Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte görebildiğini çiz oynayacağız. Şimdi bu böyle bir bebek var. Şimal'in Elif'i. Annem burada. Ekip burada. Burada Şimal var ama onu tam size çok gerek yoktu bence.
Bana da göster, bana da.
Evet, şimdi bunu çizmeye çalışacağız. Şöyle bir inceleyelim ilk önce. Hatta şöyle yapalım kamerayı.
Yani ben çizemedim.
Böyle inceleyelim biraz.
Anneciğim çizeceksin, bekle.
Ben çizemedim, sen çiz anne.
Aynı. Tamam, ben kendiminkini çizeyim, sonra da seninkini çizeceğim, tamam mı?
Ve bunu bakmadan çizeceğiz.
Bakmadan mı?
Evet.
<laughs> Bakmadan çizebilir miyim ki?
İncele. İncele anne.
Ya anne. Önce kendininkini yapma. Önce benimkini yap. Önce
Tamam ya, ben inceledim. Sen?
sen inceledin mi?
Bakarak çizsek olmuyor mu?
Hayır.
<laughs>
Anne bildiğin çiçek kız çizeceksin.
Çizdin mi? Çizdin mi?
Tamam, İnşallah çizebiliriz.
Abi. Çizdin mi?
Şimdi bu gidiyor buraya en
<laughs>
Abi.
alta.
Çizdin mi?
Evet.
Hadi başlayalım.
Şimdi başlayalım.
Biliyoruz mu?
Hayır.
<laughs>
Ya sen çizer misin? Ben çizemiyorum.
Tamam, çizeyim.
Ucunu açar ama ucu açılmıyor.
Tamam, bakmadım. Zaten olmadı.
<laughs> Sen alttan bebeğe mi bakıyorsun?
<laughs> Hayır.
<laughs> Bak.
Anne bebeği çizemedim, sen çiz.
Tamam aşkım. Bunu sana çiziyorum ben, tamam mı? Bekle. Anlaştık mı? Bu senin olacak. Çizeyim, sana vereceğim, tamam mı?
Hayır, bu benim olsun.
Ama bunu karaladın ya şimdi. Şimdi buna çizeyim ben.
O zaman burasını yapak.
Tamam, bekle.
Benim <laughs> çizdiğim maske.
Anne şurada kuşlar var.
Boynu var mıydı acaba? Yok.
Anne ben çok kötü çizdim. Böyle bu da bebeğe benzedi bu.
Bak sen gerçekten <laughs> mahsus yapıyorsun onu.
<laughs> Yemin ederim aslında.
<laughs> İstesen çok güzel çizersin. Sen onu mahsus yapıyorsun.
Dur bekle. Bekle. <laughs> Bu ne ya? Ben çok kötü çizdim.
<laughs> Bak şimdi benim çizdiğim. Şurada şöyle
Sürpriz olsun arkadaşlar, görmüyor.
saçları vardı. Bir tane şapkası vardı. Şapkasını nasıl çizeceğiz?
Anne böyle mi olacak şimdi?
Vallahi ben bilmiyorum.
Şimdi bebeğinin burnu var mıydı anne? Hatırlıyor musun?
Yok. Hatırlamıyorum anne.
Hatırlamıyor musun? Şurada saçları vardı şöyle. Şey var, arada senden kopya çekiyorum ben ha.
Birazcık yüzüne
Şöyle.
Anne ucu gitti. Açar mısın geri?
Ya ama silgi olmaması çok kötü ya.
Anne.
Efendim anne.
Silgi getirsene. Ama anne bir de silgi getirsene.
Heh.
Burnu olmadı. Çok kötü. Bu ne lan?
Anne silgi.
Burnu var mı ki?
Anne. Bana bak.
<laughs>
Anne.
Ne oldu?
Silgi getirsene.
Benimkine mi gülüyor?
Neyi getireyim?
Silgi getir.
Silgi nerede bilmiyorum anneciğim, dur.
Şunu şunda.
Böyle.
Şunda.
Ya bunu bilerek çok kötü çizdim ben.
Şunda var. Dur.
Çünkü olmadı yani bu.
Dur şunun içinde var.
Bilere yok.
Bu olmadı. Böyle bir bek olmaz olsun yani.
Kalem. Kalem, kalem.
Şurada çilek çizeyim buraya da.
Kalem.
Olmadı da. Çizeyim de. Biraz yapmaya çalışayım. Bir tane eteği vardı.
Ya bu kolları falan ben hiç yapamadım ya.
Silgi.
Yani şey var gerçekten. Silgi kullanamıyoruz değil mi?
<laughs> Öyle oraya.
Kitabım nerede?
Hiç alakasız bir şey oldu
Anne kitabım
Silgi
ama.
nerede?
getirsem mi? Bak silgi var Şimal'de.
Anne kitabım nerede? Kitabım nerede anne?
Neyi nerede anne?
Kitabım.
Haberim yok.
Bu kitabımı sen mi aldın?
Anne silgi kullanalım bence, böyle olmuyor. Ver. Ver silgiyi ver aşkım.
Kesinlikle vermeyeceğim.
Ama silgi kullanırsak olmaz olmaz. Yap gitsin hadi.
Anne, kağıt.
Yani. Bitmek üzere aşkım. Bir bekler misin?
Kağıt.
Tamam vereceğim, sana vereceğim, sana vereceğim, sana vereceğim.
Kağıdım nerede? Kağıdım nerede?
Sana vereceğim. Senin kağıdın yerdeydi. Senin kağıdın yerdeydi.
Kağıdımı.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
<laughs> Şimdi gitti galiba. Kurtulduk mu ne? Eli nasıldı? Elini hiç hatırlamıyorum. Şöyle bir tane eteği vardı sanki üstünde. Şöyle inen. Bir tane eteği var desek. Eteği de yani şöyle.
Anne silgi.
Ver anneciğim.
Saçları olsun şöyle. Saç var mıydı bilmiyorum ama. Herhalde saçı yoktu ama ben yine de çizeceğim çünkü saçları çok kötü
Anne ben kendim
Kulağı var mıydı?
duruyor.
yapamıyorum. Sen yapar mısın?
Daha bilmiyorum.
<laughs> Benimki bitti. <laughs> Ama şurası.
Anne.
Bir dakika şurayı.
Sen yapar mısın?
Tamam <laughs> yapacağım anneciğim. Bekle bir dakika.
Benimki de bitti.
Anne seninki bitti mi?
Dur şurayı. <laughs> Şuraya bir iki rötuşu var.
Aa bir dakika, bunu öyle değil.
Anne seninki bitti mi? Ay çok komik anne.
Ya.
Anne çok komik o ne ya?
<laughs>
Anne çok komik o ne?
Evet anne çok komik oldu. Dur.
Evet anne çok komik oldu.
Onu ben Şevval'den ara ara kopya çekiyorum.
Evet anne.
Şevval. <coughs>
Ay bak ay.
Değil mi? O elbiseyi boydan nasıl indirdin öyle?
Anne.
Aldım.
Anne.
Elbiseyi boydan nasıl indirdin?
Ben çizemiyorum. Sen çizer misin?
Nerede?
Ben çizemiyorum.
Öyle mi?
Anne, ben çizemiyorum. Sen çiz.
Efendim anne.
Valla benimki bitti kardeş.
Kolye bile yapmış Şevval ya.
Anne ya bakma benden.
<laughs> Ama benimki gerçekten çok kötü oldu.
Yeter.
Onu bırak da benimkini yap.
<laughs> Tamam mı?
Onu bırak da benimkini.
Gösteriyor muyuz?
1,
Onu bırak da
Açıyor muyuz?
2, 3.
ben. Onu bırak da benimkini yap.
<laughs> Dur anneciğim dur.
Onu bırak da benimkini yap.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu benimki.
Bak yakıştıralım şöyle.
Yaklaştır.
Onu bırak da benimkini yap.
Böyle arkadaşlar anneminki nasıl ama.
<laughs>
Bir de benimkine bakın. Benimki de o kadar haşta hiç benzemedi benimki bakın.
Onu bırak benimkini yap anne.
Şimdi bebeği gösteriyorum.
Seninki daha çok benzedi.
Onu bırak bebeğimi yap.
Benimki oğlan çocuğuna benzedi. <laughs> Ama altında etek var, o nasıl oluyor?
Onu bırak bebeğim. Anne.
Bak arkadaşlar.
Anne.
Bebeğimiz bu. Bak benimki böyle bakın.
Ama seninki daha çok benzemiş. Şevval sen kazandın.
Ve bu da anneminki. <laughs>
<laughs>
Bakın bu da anneminki. <laughs> O yüzden ben kazandım yani.
Anne, resmimi çizer misin?
Yorumlara yazın siz fikrinizi ama kesinlikle benimkidir.
Çizer misin?
Evet, sen de kazandın galiba.
Resmimi çizer misin?
Evet, bir tane de Şimal'e çizelim.